Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı izlemeyi, videolarıma göz atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın canlarım benim. Yer aldıkları dizinin ilk bölümünden itibaren birbirlerine yakıştırılan ve sürekli aşk yaşadıkları yönüne haberler çıkan Hande Erçel ile Kerem Bürsin aşk gerçek oldu arkadaşlar.
Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax.
Dizilerin sezon finali yapmasıyla birlikte soluğu Maldivler'de alan Kerem Bürsin ile Hande Erçel ardı ardına yaptıkları paylaşımlarla aşk iddialarını alevlendirdiler.
Maybe you should relapse. Just kidding.
Magazin gündemine düşen son dakika haberine göre sevilen oyuncu Hande Erçel ile Kerem Bürsin aşkında ilk kare geldi. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in el ele görüntülerin aşklarını belgesi olarak gösterildi. Ve arkadaşlar herkesten sakladığı aşkları sonunda gerçek oldu. Zaten biz biliyorduk onların birbirlerini sevdiklerini. Fakat onlar her defasında yalanlıyordu arkadaşlar. Hoşça kalın canlarım benim. Benden bu kadar.